Filmden çıktığımda aynı Babylon filmindeki şu sahnedeki gibiydim.
In their new home.
Çok bir şey konuşamayacağım bu videoda, onu söyleyeyim baştan. Bu filmi saatlerce övebilirim. Interstellar benim için çok ama çok özel bir film. O kadar özel bir film ki kötü yanı varsa bile göremiyorum, gözüm kapalı yani. Ben şimdi ciddi ciddi bir Interstellar analizi yapsam, altından girip üstünden çıksam olacak size bir saatlik bir video. Sonra o video izlenecek 200, harcadığım saatlerde gitmiş olacak. Ama söz, bir gün bu filme çok detaylı bir film okuması yapacağım çünkü hak ettiği bu. 2014 yılında Christopher Nolan'ın yaptığı bu eşsiz eser, takvimler 1 Haziran 2019'u gösterdiğinde 2005'li bir çocuğun eline geçip onu bambaşka bir insan yapacaktı. Bambaşka bir hayat ilerleyişindeyken yepyeni bir hedefe yönelecekti. Ben çocukluğumdan beridir video oyunları ile büyüyen birisiyim. Ama film izleme alışkanlığı ailem sayesinde hep vardı. Birlikte animasyon film gecelerimiz olurdu ve en sevdiğim filmler Yukarı Bak ve Aslan Kral'dı hatta. Yaşım büyüdükçe yeni zevklere kavuşuyordum. Bir dönem çoğumuzun çocukluğunda yaşadığı Marvel filmleri döneminden geçtim. Ortaokul dönemime denk gelmişti ve bir noktadan sonra sinema bildiğim Marvel filmleriyle sınırlı kalmıştı benim için. Teori bombardımanına hiç girmiyorum bile. Şakasız güzel zamanlardı. Özlüyorum. Ulan oyuncu adamın biraz adam akıllı filmler de izleyeyim diye kendimi sinema konusunda geliştirmeye çalışıyordum. Bir Dilek Tut isimli filmde oynarken Mardin'de kaldığımız bir otelde rol arkadaşım İhsan Berk Aydın ile birlikte odada toplanıp film izleyelim dedik. The Prestige diye bir film var. Sihirbazlık falan. İzlemek ister misin? Dedi. Hugh Jackman, Christian Bale falan oynuyor dedi. Ben de iyi, iyi olur yani dedim. İyi duruyor dedim film. Ve evet, idolüm Christopher Nolan ile tanışmam bu sırada gerçekleşti. Filmi çok sevmiştim ve bu kalitede filmler izlemeye başlamıştım. Ve takvimleri tekrar 1 Haziran 2019'a getirelim. Bu tarihte ilk defa Interstellar izledim. Gecenin bir körü babamla başladığımız bu macera tamamlandığında hayatımın adeta dönüm noktalarından birisini yaşamıştım. Daha önce hiçbir film beni bu denli hem görsel hem duygusal hem de adını koyamadığım bir hisle ayrılmama vesile olmamıştı. Üstelik sinemada da izlememiştim. Sadece evde televizyonumdan öylesine izlemiştim. O günden beridir hiçbir film Interstellar'ın içimde bıraktığı hisleri uyandıramamıştı bende. Yaklaşanlar oldu ama o seviyeye hiçbir film erişmedi. O dönem zaten oyunculuk yaptığım bir dönemdi ve hedefim de aslında bu konuda ilerlemekti.
Ama Interstellar'ı izledikten sonra kendimin ne kadar bir şeyler üretmeye aç birisi olduğumu fark ettim. Ve o gün dedim ki bir gün, bu bir yıl olur, 10 yıl sonra olur, 50 yıl sonra olur, kendi yazıp yönettiğim bir filmi çekmeden ölmeyeceğim. Ve tanınan iyi bir yönetmen olacağım. İlk cümleyi gerçekleştirdik. Sıra tanınan iyi bir yönetmen olma etabında. Bunu da zaman gösterecek. Normalde en sevdiğiniz filmleri defalarca izlersiniz değil mi? Çünkü ben favori filmlerimi çokça tekrarlayarak izlerim. Şaşıracaksınız, ben Interstellar'ı sinemada tekrardan izlemeden evvel sadece bir kere izlemiştim. Çünkü tekrar izlediğimde aynı hisleri yaşamamaktan ve filme karşı görüşlerimin düşmesinden korkuyordum. Ve tam 5,5 yıl boyunca Interstellar'ı IMAX bir perdede deneyimleyene kadar açıp izlemedim. Spotify'dan müzik albümünü defalarca dinlemek ve sahneleri YouTube'dan açıp izlemek yetiyordu bana. Ve sonunda bu amacımdan sapmadan 8 Aralık saat 21.30'da Interstellar'ı IMAX bir perdede izledim. Ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemezsiniz. Yok teknikmiş, yok hikayesel alt metinmiş, yok zartmış, zurtmuş, oralara çok girmek istemiyorum açıkçası. Bu bir film okuması değil. Hoyte van Hoytema gibi çağımızın en iyi görüntü yönetmenlerinden birisi bu filmde ustalık eserini sergiliyor. Hans Zimmer gibi sinema tarihinin en iyi bestecilerinden birisi kariyer zirvesini yapıyor belki de. Christopher Nolan röportajlarında çaktırmıyor ama onun da çektiği filmler içerisinde tahminimce en özel filmim dediği film Interstellar'dır. Baba kız sevgisi konseptini bu kadar destansı anlatmak gerçekten her baba yiğidin harcı değildir dostlar. Tabii Christopher Nolan çok iyi bir yazar ve çok iyi bir yönetmen ama Christopher Nolan'ın kardeşi Jonathan Nolan'ın da kalemiyle hikayeye katkısı inanılmaz bir düzeyde. Ve hala bu denli popüler bir filmi izlemediyseniz kesinlikle sinemaya gelmişken bu fırsatı kaçırmayın derim. Fiyatı pahalı biliyorum ama gerçekten böyle bir deneyimi belki hiçbir filmde yaşamayabilirsiniz. Christopher Nolan IMAX tecrübesini en iyi yaşatan yönetmenlerden birisi, hatta yani sinemaya kazandıran yönetmenlerden birisi. Interstellar'ın IMAX deneyimi de inanılmaz güzel bir deneyim. Kesinlikle kaçırmamalısınız bence. Vereceğiniz paraya değeceğini düşünüyorum. Tabi 5,5 yıl izlememenin de getirdiği bir avantaj vardı. Filmi tekrardan değil de sanki ilk defa izliyor gibiydim. Çünkü gerçekten bazı sahneler artık kafamdan uçmuş gitmiş. Sanki ilk defa o sahneleri deneyimliyormuşum gibi hissettim. Ve harbiden de ve ilk seferde ne kadar büyülendiysem ikinci seferde bunun iki katı büyülendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten zorluyorum kendimi ama çok sevdiğim işlerden bahsederken <laughs> gerçekten cümle kuramıyorum. Ya garip bir durum. Verin bir tane kötü oyun, film, saatlerce metiyeler düzeyim buraya. 10 yıl sonra sinemada Interstellar izlemek eşsiz, unutamayacağım bir deneyimdi. Hayatımın en özel filmiydi ve öyle kalmaya devam edecek. Ve sizi şöyle güzel bir klip ile baş başa bırakayım.